En batıda ne var?
Doğru bildim.
Doğuda okunuyor ama nerede? Tam olarak.
Ramazan.
Hurmayla açıyorlar ama.
Söyleyin. Ben meşgulüm.
MZT'den herkese merhaba. Bugün herkesin doğru bildiğini sandığı bir soruyu soracağız. Ramazanda orucu ilk ve son hangi şehir açar? Bakalım ne cevap verecekler.
Doğudan bir il açar. Edirne.
İstanbul olabilir mi? Edirne falan.
Hakkari, Edirne.
Ardahan galiba. İzmir.
Güneşin doğduğu ilk şehir açar. En son batan yer açar.
Iğdır veya Kars olabilir. İzmir, Çanakkale.
Batıdaki şehirler, batıdaki şehirler.
Ya Iğdır ya da Ağrı. Çanakkale.
Doğudaki. Edirne mi oluyor en batıda?
Iğdır. Çanakkale.
Van. Tekirdağ.
Doğudaki illerden biri ama İzmir mi?
Iğdır, Edirne. Konya, İstanbul.
Muş mu? Zonguldak.
Ağrı. Edirne olması lazım.
En doğudaki, en batıdaki.
Mardin tarafı. Edirne.
Hakkari mi? Çanakkale.
Iğdır. Edirne.
Ankara'dayım. Ankara'nın şeyine göre oruç açıyorum.
Doğudaki şehirler, batıdaki şehirler.
Edirne diye biliyorum ama Van'dır.
Ankara, İstanbul.
Ağrı, İstanbul.
Adıyaman, Iğdır.
Hakkari, Edirne.
Edirne. Iğdır açar. Edirne.
Ağrı, Iğdır, Çanakkale'nin bir ilçesi olabilir ama.
Iğdır mı? Edirne, Tekirdağ.
Diyarbakır. Edirne.
Iğdır. Çanakkale.
Artvin, Edirne.
Adana. Herhalde biz açıyoruz, acımızdan öldük.
Hurmayla açarız, suyla.
Vallahi herkes vaktinde açar.
Hakkari olabilir. Edirne.
En doğudaki Iğdır. Edirne.
Ankara. Edirne.
Ay Hatay değil değil mi? Edirne.
Siirt'ti. Hatırlayamıyorum.
Hakkari, Edirne.
Hakkari mi? Edirne.
Edirne, bilmiyorum.
Kars, İstanbul.
Gaziantep, onu bilmiyorum.
Kars, Iğdır.
Adana. İzmir'den Bitlis geldi. Adana.
En son Sinop, şimdi aklımda kalmadı.
Doğu illerinden biri herhalde. Edirne.
Kars, Edirne.
Edirne. O da Edirne.
Hakkari, Edirne.
Önce Kayseri, İstanbul mu?
Hakkari açıyor. Edirne.
Kars galiba. Tekirdağ, Kırklareli.
Iğdır, Edirne.
Adana, İstanbul olabilir. Ben Ankara'yı biliyorum.
Konya'da herhalde. Konya'da.
Hatay değil mi? Son olarak Edirne.
Kars mı? Kırklareli.
Iğdır evet. Edirne falan.
Kesin Erzurum, Dadaşlardır.
Iğdır, Edirne.
Adana. 81 plaka hangisiydi?
Doğuda Edirne.
Iğdır ya da Hakkari. Edirne.
Çanakkale bilemeyeceğim.
Doğu şehirlerimiz, Batı şehirleri.
Haymana. Kars.
Kars, Edirne olabilir.
Aydın. Kars falan açıyor.
İlk olarak bana açıyordu. Edirne açıyordu.
Kars açıyor. Edirne.
Ankara. Adana mı?
Iğdır, İzmir.
Doğu tarafı Bursa.
Iğdır.
Çanakkale.
Adana, Mersin gibi. Trabzon.
Sağ tarafta nereye kalıyordu? Son olarak da Edirne.
Doğu Beyazıt, Edirne.
En bu taraftaki. Kuzey ile güney var bende. Hatay. Edirne.
İstanbul açıyordu. Ankara.
İlk olarak Kars.
Haydi hindi.